Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye, yepyeni bir oyuna ve yepyeni bir eğlenceye yelken açacağız. Yeni serimizin adı Happy Wheels. Hatırlarsanız önceden PES 15 serisi vardı. Onu iptal etti, yani o seri bitmişti. Şimdi en son Robocraft serisi vardı. Bir de Hunger Games. Hunger Games devam ediyor ama şimdi onun üstünde bir ayarlama var. Onunla ilgili bir sorun var. Onu hallediyoruz. O zaman kadar Hunger Games gelmeyecek. Bir de işte Robocraft vardı ve bunu ilk defa burada söylüyorum. Robocraft serisi bitti. Çünkü neden bitti? Yani dürüst olmak gerekirse PES 15 ile Robocraft'ta böyle eğlenceli geçmedi. Böyle nasıl diyeyim, komiklik fazla olmuyordu diyeyim. Aynen. Komiklik pek fazla olmuyordu. O yüzden yani ben bile izlerken sıkılıyordum. O yüzden siz de yani kesin sıkılıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. En azından sıkılanlar fazladır. Neyse işte öyle. Ben de düşündüm. Eğlenceli bir oyun. Ne olabilir, ne olabilir? Happy Wheels aklıma geldi. Hem popüler hem çok beğenilen bir oyun. Ben de neden çekmeyeyim dedim ve şimdi onu çekiyoruz. Yeni bir seri olacak ve böyle hemen bitmeyecek diğer seriler gibi. Bayağı uzun süreceğinden eminim. Neyse. Play diyelim. User diyelim. Şimdi yok. İlk önce bugünün yapalım. Evet. Bugünün en çok oynananları neymiş? Şöyle bir bakalım. Pogo Fight. En sevdiğim bu ya. Çok eğlenceli değil mi? Pogo Fight. Pogocu adam. Sıçra. Hua, kıçına tekme. Oha, götüne girdi kılıç. Oha, yuh. Nasıl durdun lan sen öyle? Aa, ölme. Aa, oha. O nasıl uçtu neyse baştan. İlk elde ölmem hiç hoşuma gitmedi. Bu arada Happy Wheels videoları, evet, Happy Wheels videoları 20-25'er dakika Abi o benim üstüme düştü. Ben ondan nasıl kurtulacağım? Bir dakika. Şu kadın zaten çok kolay. Onu geç. Ya bunu geçmek kolay. Tamam, şöyle götüne tekme Allah'ım ölüyorduk. Şöyle, ooo, ne yaptım lan öyle? Beyler gördünüz mü? Pogo'yla al. Kadına sıkıştım. Çık lan. Çık şuradan. Hayır hayır. Oh. Tamam, kurtuldum. Ya abi ya. <laughs> Kurtuldum demiştim tam da ya. Tamam, son deneyişimiz hadi. Şu kadına ama daha demin iyi vurmuştum ha. Bir daha vurayım mı? Oha. Oha. Yok, bu sefer olmadı. Bu sefer güzel olmadı. Neyse. Kadın zaten kolay. Şöyle şuradan. Heh. Zenci vuruşu. Tamam tamam, götüme girsin, boşver. Götüne bir şey olmaz. Wow. O nasıl durmuş lan?
Ben bunu yapana kadar 20-25 dakika olur garanti. Başka impossible yapalım şunu. Bu ne lan böyle? Dur şöyle dakikada ölürüz lan biz buradan şey yaparsak. Şöyle. Oh, oh shit. Oh shit. Oh. Hadi lan. Yaparım ben bunu. Tamam, bu son. Şuradan bir gideyim. Hadi zenci. Çim makinası. Evet. Çok güzel gidiyoruz. Hayır hayır hayır. Tamam tamam. Çok güzel. Ölmedin. Öldün mü, ölmedin. Çok güzel. Tamam. Exit to menu. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Şöyle bakıyorum. Çocuklu yok mu ya? Babalı oynayalım. Aynen aynen. Babalı yok mu? Şu babalıyı oynayalım bakayım. Şunu seç. Heh, tamam. Oğlum. Efendim baba. Seni sevmiyorum. Neden baba? Çünkü sen benim oğlumsun. Çok saçma oldu. Baba. Efendim oğlum. Çok malsın. Sus lan. Ama öyle şey. Şuradan öleceğiz vallahi, kesin öleceğiz. Salak baba direkt öldü. Kes lan sesini. Ben senin babanım. Bana kötü bir şeyler diyemezsin. Ne diyor? Artı 18, artı 18. Ne lan bu artı 18? Ne oluyor lan? Bu ne lan? <laughs> Tövbe tövbe. Bunu yapan kim lan? Hangi? 5 kesinlikle süper. 5 yıldız. İşte bana böyle maplerle gelin beyler. Kesinlikle 5 yıldız yani. Daha düşünü veremem. Kim lan bu? Audit'ı. Zaten bölümün adından belliymiş. Artı 18 demiş. Neyse. Pogo Fight. Hadi bir Pogo Fight yapalım. Yaşlı dede vuruşu. Dur şöyle. Yaşlı dededen geçiş. O. Tam da götüme girdi. Yemin ederim götümün arasına girdi. Onu ben nasıl çıkartacağım? Onu benim çıkartmam lazım. Adam sıçamayacak bundan sonra valla. Çık lan. Şu. Ah. O. O. O grup yapıyoruz beyler. Beyler. 3 erkek. Oh, göt göte girdik. Babayla göt göte girdik yemin ediyorum. Şu baltayı biri götümden alsın lütfen. Çok gıcık etti. Balta götümden çıkar mısın? Evet götü. Oh oh. Oh, ne oluyor oğlum, ne oluyor, git lan. <laughs> Yemin ediyorum götümden gider misin? Lütfen götümden gider misin? Götümden git, götümden. Ya bırak götümü. Lan götümü bırakın. Heh, bırak. Ya balta. Oho, götüme yapıştılar hepsi ya. Ya götümü bırak bırak. Götümü bırak diyorsan sen götümü bırak. Aa, ya hepiniz götüme. O oğlum yemin ediyorum kadını zaten kaldıramıyordum. Götüme yapıştı, yerden kalkamıyordum. Kaç kilo ya o? Götüme yapıştılar ya. Ne? Sword throw. Kılıç.
Sen kime noob diyorsun lan? Justin Bieber. Sen bunu... Allah. Geber. Şu arkaya şöyle atabilirsek. Wow. Oo, nasıl vurdum ama. Hua. Oha. Oha. Onu da oradan hard. Ah be. Noel Baba vuruşu. Noel Baba vuruşu. Noel Baba vuruşu. Şimdi başka başka neler var? Kill the chef. Hey. Kaşar. Geber pislik. Dur, olmadı. Biraz da diyaloğu uzatalım. Hey sevgilim, nasılsın? İyiyim aşkım, sen nasılsın? Kes lan orospu. Öl. Çok saçma oldu. Bu yaşlı adamı canlandıramıyorum. Neyse, başka first rope swing nasıl lan, ne hal? Birinci. Bir bakalım. Allah, tutamadım. Tuttuk. Oba. Yapış, tamamdır. Şuraya mı gireceğiz? Abi nereye gireceğiz? Aa, doğru yer demişim lan ben de. Aa, tamam, çok özür, çok özür beyler. Şimdi ne yapacağımı anladım. Daha yeni düştü aklıma. Tamam. Oradan. Git, tamam hadi. Çok güzel. Şunu bırak. Ya tutamadım. Neyse, çık. Zaman kaybetmek. Pogo Challenge, Harpoon Challenge, Harpoon Challenge. Harpoon'u seviyorum. Wow, zor lan bu. Bunu yapamam ki ben. Dur şöyle yan durun biraz. Aa, Harpoon Challenge. Dur, son kez deniyorum. Harpoon Challenge. Hadi ya, yok, Pogocu yapamadım bunu. Başka başka neler var neler. %99 hard. Bakalım ne. Oba. Hop. O tamam, çok güzel. Mayınları patlattık. Şansa patlattık ama. Of. Çok fena girdi. Dur bir daha son deneyişim. Hı. Öldük mü? Tamam. Bir tane ya, bunları çok seviyorum ya. Hı. Ben bunu yapamayacağım. Boşuna zaman kaybetmeyek. Başka başka neler var? Oo, geç geç geç. Zombi geç. Sword throw geç geç. Şu %90 impossible. Impossible. Impossible'ı seviyorum. Oğlum bırak beni. Cenabet cenabet dolaşıyorsun. Sonra senin yüzünden ölüyoruz. Baba hayır. Aa. Ey, al, hadi kurtulacağım. Evet, impossible yapacağım. Evet, neler oluyor şu an? Oha. Bu bayağı bir impossible'mış be. Zormuş bu. Neyse. Pogo fight. Hem de hard. Hadi pogocu. Pogocu adam. Bam. Geber pislik. Bir pogocu daha mı? Bu dünya sadece bir pogocu yeter. İkinci pogocu fazla. Bırakır mısın lütfen ayağımı? Heh, tamam. Şöyle geç onu, tamam. Hey lanet olası adam.
Allah'ım geriye gittik ya. Çok fena bir faildi. Hadi. Şuradan. Allah'ım. Geç şuradan. Lütfen geç. Heh, tamam. Şuradan bir uç bakalım. Evet, çok güzel. Pogocu. Oba sen de uç, tamam. Oh, göt göte değiyor. Et ete değiyor. Heh, tamam. İyice sapıklaşmadan. Oğlum. Adam ayağını koparttık ya. Oğlum. Kardeşim çok kusura bakma. Çok kusura bakma, evet. Türkçenin içine eden Alper. Çok kusura bakma. Nasıl bir Türkçem var bilmiyorum. Hala çözebilmiş değilim. Hayır hayır ya. Bunlardan yapmayın. Çok nefret ediyorum bunlardan. İğrenç. Hiç sevmiyorum. Abi bu da çok iğrenç. Neyse tamam. Bu haftaya gelelim. Bu haftanın en çok oynananları. Bakalım neler varmış. Evet. Bakalım bakalım. Super Mario. Super Mario'ya bakalım. Neymiş? Evet. Neredeyiz? Ha, Pogocu. Pogocuymuşuz. Oo, Pogocu. Niye ilerleyemiyorsun geri zekalı? Tamam. Şöyle yavaş yap. Oğlum bunu bizi bir şey mi çekiyor bizi? Bizi sanki bir şey çekiyor. Tam çözebilmiş değilim ama. Abi ya hiç sevmedim. Bir şey çekiyor arkadan. Yer çekimi var. The Jeff the Killer. Tamam, bu neymiş? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ben hiçbir şey anlamadım. Çık. Beğenmedim. Matrix. Tamam, Matrix'lere bayılıyorum. Yaşlı. Göbeğime girmesin. Kılıç girmeden tamamlayacağım bunu. Aa ya hayır. Aa. Olmadı. Ya hadi. Hıa!
Oh God!
Abi bu zencinin göbeği çok büyük. Hiçbir yerden geçemiyor ki. Aa, evet işte kazandım, yok bir. Adamda bir göbek var, zar zor geçiyoruz ya. Dying Light. Bir bakalım, merak ettim. Güzel. Güzel. Zombiler mi var? Zombi misin lan sen şimdi? Geber. Oo, çok fena kastı. Çok fena kastı. Mı? Veya orada bilek mi? Anlamadım. Orada niye yavaşladı anlayamadım. Oo, ne koydum ben sana dayı. Pislik. Oh. Wow. Güzelmiş lan, sevdim. Evet. Aha, şey girdik bir neyse.
Aa, gel. Lan ne yapıyorsun oğlum? Sakin sakin, tamam sakin. Lan çık git. Geri zekalı gitsene. Geri zekalı kafası. Tamam. Yani güzel ama biraz daha bir şeyler ekleyebilirlerdi. Aksiyon az. Jetpack Pro. Jetpack Pro'su. Başlayalım, başlayalım. Ova. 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 Jet. Hadi yapacağım. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Hayır ya oğlum. Çok az bir farkla kaçtı. Hadi bir daha. Dur. Allah, o çok yükseldik çok. Onu bir ayarlayabilsem. Evet, hiç zarar görmeden yaptım lan ilk defa. Hep ayağım falan illa kopardı, bu sefer hiç zarar görmedik. Güzel. Superman. Hadi Superman. O Harpoon. Dur, dur. Tamam tamam, ben halledeceğim. Yapamadım. Dur. Son deneyişim. Evet. Allah ya. Oha, buga bak lan, kafam çıktı ama hala şey. Dur son bir kez daha deneyeyim. Evet. Sıçrayamadım ya. Niye sıçrayamıyorsun orada? Pogocu adı. Allah kahretsin. Pogocu götüne sokayım seni. Impossible. Ben pas %1 yapma ihtimali verdim. Ben bunu baba ve oğulla yaparım desem inanmayın. Bunlar ne lan? Buradan nasıl yapayım ben? Yok oğlum, zaten buradan pogocu olacağım mecbur. Allah, yanlışlıkla ekranı büyüttüm. Ay küçülttüm. Dur şimdi. Bekle o zaman. Çık şuradan. Çık. Of ya. Tamam. Okey. Oraya tekrar dön. Ha, ben şimdi onu 2 saat nereden bulacağım? Ha, tamam burada. Şey, Pogocu nerede? Pogocu. Ova. Of of, ne fake verdim lan size malla. Gidemiyorum. Tamam. Oha lan, çok basit yaptık ha, ben hiç tahmin etmiyordum böyle yapacağımızı. Neyse. Matrix. Bir Matrix'i alırım. Yaşlı koca adam. Evet. Çok büyük bir fail. Aa, yaşlı koca adam. Ya abi ya, o masayı kaldıramıyorum ki. Allah, yanlışlıkla çıktı. Hadi masayı onu, oha. Manyak kurtuldum ha, efsane kurtuldum. Boru değil. Tamam. Şimdi block fail fell challenge yapalım.
Sıkıcı gibi. Anlamadım ki. Ne yapacağız lan burada, anlamadım ben. Anlamadım. Ne yapacağımızı anlamadım. Tamam, şimdi anladım. Başla. Başla. Tamam. Dur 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 dur. Burada bayağı hızlı olmamız lazım gibi gözüküyor. Evet. Hadi. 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 Hadi ilerle. Hadi. Hayır ya. Son anda. Tamam, bir dakika. Eğlenceliymiş lan. Sevdim bunu. Şöyle tamam. Hızlı olmam lazım. Hızlı olmam lazım. Hızlı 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 hızlı. Evet. Tamamdır. Başka rope swing. Rope swing yapalım. Rope swing'i seviyorum. Hop. Tutun. Tutunsana lan, geri zeka tutunmadı. Tutun dostum. Tutunduk. Oba. Çok yüksekten geldik lan. Heh, tamam. Evet. Çok yavaş ama ya. Bunlar da eğlenceli ama bilmiyorum, birazcık da sıkıcı gibi bir şey. Hadi. Allah'ım, oradan tutunacak mıydık ya? Boş ver, üşendim bir de yapmaya. Battle Run tamam. Bunlar, vay, bunları seviyorum. Baba, efendim oğlum. Geri zekalı, başlar başlamaz düşürdün bizi. Kes lan, ben senin babanım. Sen nasıl bir babasın? Beni sevmiyorsun bile. Git lan lan oğlum. Yanlış tuş, yanlış tuş, dur dur, yanlış lan. Yanlış tuş. Allah'ım, yanlış tuşa bastık lan. Of of, şu fail'larım var ya. Nefret ediyorum fail'larımdan. Baştan başla. Ta şimdi orayı ben nereden bulacağım da. Geç geç. Neredeydik? Battle Run buydu. Tamam. Yanlışlıkla şeye bir CTRL'e basacağım, aşağı indirme tuşuna bastım. Baba. Efendim oğlum, beni seviyor musun? Evet, neden? Hiç öyle merak ettim. Geri zekalı. Dur baştan olmadı. Hızlı bitti, yoksa cümlenin devamı olacak. Allah'ım. Yine bir fail. Baba, efendim beni seviyor musun? Evet. Ben de seni seviyorum baba. Geri zekalı, ben seni sevmiyorum. Git geber. Gebersene ulan. Allah'ım, kendimi de geberttim. Nasıl bir babayım ben? Bu kadar mal olmayı nasıl beceriyorum, neyse. Meat Factory mi? Merak ettim. Neymiş bu? Evet. Bekliyorum. Hala bekliyorum. Bu ne lan? Tutun şurayı, tutun.
Hayır. Bu nasıl bir oyun ya? Abuk sabuk bir şey. Neyse. Test track boş ver. Rope swing boş ver. Boş. Fight. Fight. Bakalım güzel. Ne yapacağız şimdi? Oha. Aa. Ezik. Tamam hadi. İn şuradan. Tamam, çok güzel. Hayır ya. Öküz. Tamam bunu da Ha, tamam ya, nasıl öldürdüm ama. Ezikler. Neyse. Don't move score. Bu neymiş? Bu nasıl bir şey? İn lan şuradan. Aa, buradan bisikletle geçilmez ki. Ben kendim geçeceğim. Baba! Efendim oğlum. Beni bıraktın. Umurumda bile değilsin. Baba niye? Niye böyle beni sevmiyorsun? Neden acaba? Anlam. Ya hep diyaloglar, tam komedisine gireceğim. Bölüm bitiyor ya. Rope Swing Orange. Hop. Başla. Tutun. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Bırak. Ha. Tamam anladım. Şimdi anladım. Tutun. Tamam. Hopa, bu sefer yaptık. Bence yaptık. Tabii ki de yaptık. O, tutun. Bırakayım mı burayı? Bırakmayayım tabii ki de. Tutun oraya. Tamam, çok güzel gidiyoruz. Hadi. Böyle devam. Hopa. Tutun oraya. Evet. Allah buraya <laughs> ya, ayağım niye değdi benim orada ya? Üf. Bom bom, geç geç geç. Bu neymiş merak ettim. Şimdi topu at. Evet. Kesinlikle noob. Al. <laughs> İki topu da noob şeyine. Allah, öldüm. Ne olacak bana? Üstüne toplar geliyor. Tamam. Şimdi. Hop. Allah'ım, ilk atışta kill atmak nasıl bir ne konuşamadım. Evet. Türkçenin içine ettim şu an. Şu an Türkçeyi batırdım. Evet. Tut şunu. Neyse, boşta gelsin iyi. Kile gelmesin de. İyi ban ne lan? Tamam gelsin, top gelsin, top. Gel lan. Gelseniz oğlum. Hop. Sen şöyle. Vallahi bir şeyler yapıyorum ama ne yapıyorum anlamadım. Oh, neler geldi lan öyle. Her şeye geldi, bir kazanmaya gelmedi ya. Lan hadi. Ya. Hadi. Win olsun. Win. Hadi be. Şöyle ben bunu. Of. Hadi win. Hayır ölme. Tamam ölmedik. Evet. Tamamdır, kazandım. Kazandım lan, kazan. Ha, win'i ben daha yeni açmışım.
Ben de kazandık zannediyorum. Evet. Ne yaptım? Pro ya. I am pro. Evet. Ya sen ciddi misin? Ne oluyor lan bana? Ben kazandım oğlum. Bana ne? Şu an benim kazanmam lazım. Oğlum elim kolum olmadan nereye götürüyorsunuz beni? Of of, ne oluyor? Nereye gidiyorum? Hah tamam. Düş. Ya Allah'ım düş oradan, tamam o. Tamam kazandık. Birkaç 2-3 elde attıktan sonra videoyu bitiririm. %420. Çok saçma. Niye girdim hakkında hiçbir fikrim yok. Çok saçma gerçekten. Neyse çık bundan. Pogo Park geç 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 Pogo Fight. Hadi bir Pogo Fight atalım. Babadan nefret. Baba! Öleceksin pislik. Bir. Öf, öf. Onu da öldürdüm kendime de. Sana bir şöyle tekme atayım. Oba. Adam ayağını koparttı be. Ya abi ya. Dur şöyle bir taktik uygulayacağım. Bu son. Bu son. Şöyle güzel tamam. Hadi. Evet. Ya abi ya çok gıcık oluyorum ha kafama kılıç girince. Şöyle tamam tamam. Şöyle vur. Tamamdır. Aa, bu sefer de pipime ya illa gireceksin değil mi bir yerime? İlla bir yerime girecek. Pipime gir ya. Al. Senin kılıcın yüzünden. Ha tamam. Ha çık. Çık, sinir hastası olacağım. Yemin ediyorum sinir hastası olacağım. Sword jump yapacağım ben. Ben sword jump. Hadi oba. Of. Geç geç. Bu ne? Minecraft TNT Run boş ver. Bir şöyle bir bakıyorum. Bakıyorum. Rope Swing Purple. Şu tamam ya, ben bir Pogo Fight daha atacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Hadi. Bu yapmalıyız. Pogocu. Ya yine pipime girdi ya. Of of. Oh, tam kafasına var ya çaktım. Adam burada acı çekiyor. Ah. Haklısın be Pogocu. Benim de pipime kılıç girse ben de bağırırım. Allah'ım. Çıkamadım. <laughs> Aa.
Lanet iyi ki öldük vallahi billahi. Kılıç yüzünden rahatsız oluyordum. Şu kılıcı bir yerime sokturmadan geçebilsem tamam da bir yerime illa giriyor. Ya pipime giriyor ya da kafama. Tamam, ölmediysen sıkıntı yok. Oraya girebilir. Orası. Ay, bu son deneyişim, sonra videoyu bitireceğim. Yok yok. Oyna. Tamam, oyna. Sonra videoyu bitireceğim. Bende de sabır var ya. Ben de insanım beyler. Hiç yani kusura bakmayın ama. Şöyle bir tane. Of, iyi götüme girdi zannettim, korktum. Evet tamam ya, 2 saat. Oha oha, öküz. Balıklama üstüme atladı. Şimdi buradan sağ salim geçeyim, sağ salim geçeyim lütfen. Abi ben bu zenciyi şimdi nasıl öldüreyim? Oo.
Oh God!
Ho ho, ne yaptım lan ben öyle, gördünüz beyler. Beyler gördünüz mü? Adam pipisine nasıl soktum o kılıcı. Pislik zenci. Al, öldüm. <laughs> Götüme tam girdi ya, tam götüme girdi. Neyse beyler, Happy Wheels'in birinci bölümünde sonuna geldik. Artık yeni seri olacağını söyledim Happy Wheels'in. Artık Happy Wheels videolarından bol bol, yani günde bir kere olmasa ama 2 günde bir kere gelecek. Neyse, videolarıma like atmayı ve lütfen lütfen yorum atmayı, yorumlar çünkü benim için sizin yorumlarınız çok önemli. Lütfen o yüzden yorum atmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz like atmayı da, beğenmediyseniz yine like atmayı unutmayın. Yani her türlü like atsan. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Ve son olarak da lütfen lütfen bildiğiniz üzere ben yani kanalı yeni açtığım için daha gelişme aşamasındayım. Sizler olmadan ben gelişemem. O yüzden sizlerin yardımına çok ihtiyacım var. O yüzden lütfen lütfen videolarımı paylaşırsanız çok mutlu etmiş olursunuz. Hah, çok konuştum, yoruldum. Neyse ben gittim. Görüşürüz beyler. Görüşürüz.